Hani Türkiye'de demokrasi yoktu? Hani Türkiye'de basın özgürlüğü yoktu? Hani Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ın dışında, iktidarın dışında hiçbir televizyon muhalefete yer vermiyordu. Onları çağırmıyordu. Onların basın açıklamalarını canlı yayında vermiyordu. Onların üzerinde ambargo uyguluyordu. Ne oldu? Bugün gördük nasıl muhalefet yapılır. Neyin konuşacağını, neyin konuşamayacağını, basını, yayını nasıl peşinde koşturacağını Muharrem İnce bütün Türkiye'ye gösterdi. Bak adam açıklama yapacağım dedi. Kendi ofisinde de yapmadı ha. Dışarıda yaptı. A Haber, Akit, T R T, T G R T, T V yüz, Ülke T V, e, Habertürk ve ismini sayamadığım yüzlerce televizyon adamı canlı yayında vermek için adeta yarıştılar. Yüzlerce basın mensubu o soğukta dışarıda tir tir titrerken adamı canlı yayında verdi ya. Yani on sekiz yıllık A K P iktidarında ilk kez bir muhalefet lideri veyahut da bir muhalefet işte bir parti lideri bu kadar ilgi alaka gördü. Diğerleri düşünsün. Ben niye bu ilgi alakayı görmüyorum? Diğerleri bir düşünsün. Bir şapkasını alsın eline. Bu kadar medya, basın, yayın Muharrem İnce'nin peşine koşuyor da niye benim peşimden koşmuyor? Bir otursun düşünsün. İşte muhalefet böyle yapılır. Ha, bu yeterli mi? Değil. Bu saatten sonra ne yapmak lazım? Bu sefer, bu saatten sonra Muharrem İnce çıtayı daha da yükseltmesi lazım. Yanına Sarıgül'ü de alsın, Öztürk Yılmaz'ı da alsın. Hatta yapabilirse, becerebilirse, ikna edebilirse Doğu Perinçek'i de yanına alırsa size yemin ederim, ispatlayamam ama size yemin ederim ki e, Muharrem İnce ve yanındakilerle beraber Türkiye'nin yüzde seksen altı oyunu alır. Geriye ne kalıyor ki zaten? yüzde on dört. Zaten bunun yüzde on biri, on ikisi Kürtlere aittir. Geriye kalan yüzde iki üçlük bir oy potansiyeli. O da zaten marjinalleşmiş. Bize yaramayan oylardır. İşte gerçek muhalefet, AK Parti'ye en iyi muhalefet yapacak tek kişi kimdir? Muharrem İnce. Muharrem İnce'den şaşmayın. Muharrem İnce bu ülkenin bekası için, bu ülkenin geleceği için, bu ülkenin gençleri için bence en etkili isimdir. Aha bunu gördük. Yani Cumhurbaşkanlığı seçiminde de bunu net olarak ortaya koydu. Mesela herkes ondan açıklama bekliyordu. O ülkenin sükuneti için, sükuneti için ülkede kaos olmasın diye tam yirmi dört saat bekledi. Açıklama yapmadı. Halk böyle biraz kendine geldi. Biraz böyle gevşedikten sonra, biraz işte deşarj olduktan sonra çıktı televizyonun karşısına, yeniden açıklama yaptı. Dedi ki, medeni bir şekilde dedi ki ya adam kazandı. Bak yani bunu bile kabul edebilecek, bunu bile sineye çekebilecek çok ılımlı bir muhalefet lideri.